Tabii mutlaka fiziki mekanlar önemli. Her ne kadar düşünceniz olursa olsun bunları uygulayacak fiziki mekanlarınız yoksa sonuca gidemezsiniz. Dülük Tabiat Parkı hakikaten Gaziantep'te vatandaşların ihtiyacını rahatlıkla görebilecek bir mekandı. Fakat standartları düşüktü. Biz mevcut yapıya dokunarak standartlarını artırmaya gayret gösterdik. Bundan sonraki safhada ne yapabiliriz diye düşündük. Önümüzdeki yıl yine bir sürprizimiz olacak. Şu anda o göletin kenarında bir dere yatağı vardı, sel yatağı vardı. Kuru bir yer. Görmüş olduğunuz gibi VTR'de de. Şimdi burada biz bir çalışma yapıyoruz. Sel yatağı sanki burayı çift katlı bir yol olarak düşünün. Sel gelirse alttan akıp gidecek. Kesinlikle yukarısı açık bir alan olacak. Bu görmüş olduğunuz borular yukarıdan gelen seli deşarj etmek için kullanılacak. Bunun üzerinde kendilerinden ayrı bir dere yapılacak. Bu dereden sular aynen göletteki olduğu gibi yukarıdan aşağı kademe kademe şırıl şırıl aşağı inecek. Aşağıda yine bir göletten yukarıya basılarak derenin kenarında piknik yapma imkanı olacak.
Süper bir hayvan.
Yani bu bölgede kafeteryanın dışında vatandaşlarımızın rahat piknik yaparken suyu hissedebilecekleri bir mekan elde etmekti. Biz bu projeyi hayata geçirdik. Şu anda bunun altyapı çalışmaları bitti. Bize ait olan kısmını. İkinci etabındaki yapılan çalışmalarla birlikte inşallah baharla birlikte milletimiz burada bundan da faydalanacak. Artık Dülük her sene artı bir projeyle yavaş yavaş şehirde bir çekim alanı olacak, yaşam alanı olacak.
Artı bir değer kazanmış oluyor.
Bu yeşil pasif bir yeşil olarak kullanılıyordu. Bir pazardan pazara kullanılıyordu. Artık yaz mevsiminde değil, şu anda geçen kışın, yani geçen günlerde gittim. Öğleden sonra saat 2 gibiydi zannedersem. Bir iş adamı arkadaşımız giymiş üzerine yağmurluklarını, saat öğleden sonra 2'de 2.30'da yürüyor. Akşamüstü gelen öğrenciler, aileler buranın sürekli yaşayan bir mekan haline gelmesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. O piknik alanlarında da aydınlatmaları artırarak orada da akşamları rahatlıkla piknik yapılabilecek bir mekan haline getirmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan yüzme havuzuyla ilgili olarak o havuzun olmasıyla birlikte artık biz milli sporcular yetiştirebilmeyi buradan taahhüt ederek bu işe girdik. Onun için türbinli ve çok nitelikli bir havuz yapmaya gayret gösterdik. Burada artık ilk müsabakasını almaya başladık. Bundan sonraki süreçte de resmi ulusal müsabakaların yapılabileceği bir mekan olarak Gaziantep'e hizmet verecek. Bizim her zaman söylediğimiz gibi önce burada alt yaş grubundan çocukları alıp profesyonel sporcu haline getirmek, ondan sonra ülkemizin bayrağını dünyanın her köşesinde göndere çekmek.